benimle çok mu oynanacak Türkçe olacak lazım çok mu? hava böyle şey olabilir sizde böyle hepsi istiyor görkeler o yüzden çünkü neden bu kanal diyor ben de bilmiyorum kamerada dönebilir onu ayarlama ayarlamaya çalışacağım. Bakalım bizlere nasıl olacak. Şimdi başlayalım oyunumuza. Oyuna böyle Böyle de şey yapmadan bir şey söyleyeyim de. bu video kısa olacak. 10 dakika geçmesin çünkü neden? benim çok acele işim var biz köye gideceğim o yüzden hemen 10 dakikalık bir video çekeceğim ama çok oyunu Türkiye olacak başlayalım bir oyunumuza daha çok oyun hazırlanıyor hadi bakayım internet yavaş ben ne diyorum ya ben biraz yorulayım sen gibi ya çok bilmişim kare kanal için böyle kanal programları kanal programı derken böyle korktum arka bakarken bir oraya çık daha az matbaacı daha fazla görüş hey ben ama matbaacı değil daha fazla değil matbaacı ne biliyor musunuz ben matbaacı böyle her şeyler karşısında olur onların içinde olur muhtemelen kamera iyi mi lan beni Şöyle mi yok şöyle iyi bence kamera da Hürriyet trafik durumu trafik durumu daha hal veriyoruz milliyet milliyet daha fazla diyoruz çok güzel oldu hadi ooooh daha güzel oldu hadi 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 daha çok hadi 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 amına koyayım <laughs> Arkadaşlar bir de ben ne yapayım bir de şey kaçıncı çekişim biliyorsunuz bu üçüncü yok bu dördüncü çekişim üç kere yanlış oldu üç kere yanlış oldu adam şöyle şöyle Tam karşı. Oh. görüntüdür 3 adam 3 adam 3 adam 3 adam 3 adam alan 3 adam 3 adam 3 adam üç adam üç adam Ben de diyorum 3 adam daha çok tabii ki <laughs> lazım açık kalıyor bu nasıl bir şey ya Bilmiyorum. Beni bırakmayın Beni bırakmayın değil de beni tutmayın Abi bir de kulaklık buradan Yeni kulaklığımız Ben bunu takmak istemedim Gerek yok sen Şarkımı dinleyeceğinden Çoban daha az Abi bu ne böyle ya Şanssızlık başımıza çöktü Ne oldu Melez çekilen şey mi varsa. <laughs> Tabii bunlar batıl lanç Böyle diyorlar ya. Mesela çizgi filmlerde olmuştur. Ee, ne O çizgi film ismi neydi lan? Benim şeyimi kuzenim izliyordu. Her şey şey. Gum, gumball, gum, gumball, gumball yazıyordu. Arkadaşlar onda da. Onda bir kere görülmüştüm. Ya biz ne çok Falca mı pişti mi? Falca mı pişti mi? Falca daha fazla. Hmm. <laughs> tamam lan, tamam lan. Yine gelmiyor. oyuncu. Oyuncu daha fazla. Hmm. Aa, lan. <laughs> ne oldu oğlum bana? Bırakayım, bırakayım. Adrian, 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 Adrian. Ah, Kendimi görün tamam. Sizi öldüreceğim. Şu turbo internetle ben peşim bir bıraksa gitse, bir bıraksa gitse şaşarım. Oyna, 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 oyna. Oyna Krem Whatsapp tabii ki Ben bunu görmüştüm 4 bin milyon falan bak Whatsapp Kurban var tabii ki Ben tam göğüs göğüs görüşüyor muyum bilmiyorum da Terzi terzi daha fazla değil Değil sen niye söylüyorsun Hadi dur Hadi de oyna oyna bekleme ya bekleme ben sana bekle dedim de Arkadaşlar biliyorsunuz okul var o yüzden sık sık video gelemeyecek Tamam yarık

Ben biraz önce yani video çünkü çok kısa oluyor, ondan çok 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 üzülürüm ben affettim. Çok acele işim var. Ee, İnci üzülüyor daha fazla. Güzel değil. Vakitleri daha az daha az daha daha. Oğlum ben niye daha az derken daha fazla basıyorum ben anlamadım. Heyecanım geliyor ne yapayım diye. Bu internette çok yavaş ya. Birazdan ses gelebilir bir istedim uzatmak için köfte daha. Az. Ay elim ardına. elim görüyor sanırım ya? Bin poşeti. Bin poşeti niye ararsın ben? Dört yüz kişi daha çok bilmiyorum. Özlem Seder babam çağırdı dedi ki hadi iyi geldi gidek dedi. Öyle demedi de hadi gel, gidelim dedi. Öyle de demedi? Hadi artık demedi onu da demedi. Ne dedi? Ne dedi biliyor musun? Videoyu bitir de gidelim dedi. Hadi dedi bu kadar dedi. 6 dakika dedi. Kasap daha çok hadi hızla bitirmemiş. Hadi evrenim daha çok daha çok. <laughs> Daha daha, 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 daha daha çok daha çok daha, daha. Hadi, hadi, hadi. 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 daha fazla tabiki Tarkan Tarkan daha az. değil ya değil <laughs> ya şunu yemeye bırak ya kazak yok ya böyle bir şey var mı daha demin durdurdum

Şirinler, sazaryen, tabi ki daha çok şirinler. Mikrof, mikrof, daha çok mikrof diyorum. hmm Menemen, daha az diyorum. Ben bu sallamayı bıraksam iyi olacak. Selemeni daha heyecanlı, daha çok diyorum. ATV daha çok diyorum. Kiralık aşk, daha az diyorum. O aynı, Süleyman Demirel daha az diyorum. Tabla daha çok diyorum. Eylül'e sinaba daha çok diyorum. <laughs> tamam arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bu kadar olsun. Sağ hangi tarafta kamera tersime gelebilir o oradan iki elimle yapacağım. Bu taraf ya da bu taraftan iki taraftan kanala bakıyorum ama hangi taraf bilmiyorum bakacağım. Şöyle, şöyle. En alttan da like'lamayı unutmayınız. Evet, ya da görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.